Miden bulanıyor senin.
Yok bir şeyim anne.
Nereden çıkarıyorsun? Yok bir şey çocuğun, yürüyün. Oğlum baş dönmesi falan var mı?
Yok baba, zorla hasta mı edeceksiniz beni?
Aman Allah korusun, bilelim de ona göre alalım önlemlerimizi.
Sınava mı?
Evet, sınava sınava.
Şükrücüğüm takılma, geç kalabiliriz, yollar kalabalık.
Merak etmeyin. O bitirir bu işi kesin.
Hadi inşallah.
Öyle öyle. Cin gibi. Heyecanlanmasın yeter. Dinlediniz mi ÖSS Başkanı'nın televizyondaki konuşmasını?
Dinledik dinledik efendim.
Yumuşak kalem silgi aldınız mı?
Aldık aldık.
Hadi baba.
Hadi girin, hadi girin. Cemil Bey iyi günler.
Hadi başarılar. Heyecan yok. Nerede ÖSS Başkanı? Hiç. Kime söylüyorsun? Bastı gaza gitti. Şuna bak.
İyi günler efendim. Sınava mı gitti onlar?
Sınava. Kazanamaz. Umudum yok o çocuktan.
Aman efendim. Yazık olur. Onca göz nuru, para.
Öyle öyle. Aklı başında değil. Dağınık. Kız peşinde.
Buyurun.
Efendim iyi günler. Sınava mı sizde?
Sınava komşum. Götürüyoruz yavruyu.
Eksik olmayın. Allah zihin açıklığı versin kızım.
Sağ olun.
Ah Sabri Bey, şu kız iyi bir puan tuttursun. Bütün apartmana ziyafet vereceğim vallahi.
İnşallah efendim, inşallah.
Kuzu çeviririz şurada komşu. Sen de alırsın saksafonu.
Ölüm yok ya ucunda Yavuz abi, söylüyorum. Tak yollarız yurt dışına.
O kadar birader. Tak Amerika.
Size de zahmet oldu Yavuz Bey. Erkenden kalktınız tatil günü.
Zahmet yok yenge. Vazifemiz. Kızımıza moral verecek amcası.
Bir tanesini abicim, bir tane.
Buyurun.
Kazanır o kazanır cin gibi.
Sular seller gibi inşallah.
Hadi inşallah Cemil Bey amcası.
Konuşma şu herifle Serpil, hasta oluyorum.
Şşş. Ona buna takma şimdi birader. Vatandaşa moral lazım.
Geç kalmayın, Aliler gitti bile.
Gidiyoruz sayın abim. Bizim okulumuz yakın. Hürmetler.
Güle güle. Dinlediniz mi ÖSS Başkanı'nın konuşmasını akşam?
Ben dinledim Cemil amca.
Aferin. Belli sen akıllı kızsın. Aldın mı yana yumuşak tuşlu kalemle silgini?
Aldık aldık.
Bu da sınav uzmanı kesildi başımıza.
Ha baykuş.
Hadi yürü birader. Atla kızım. Buyur yenge.
Buyurun.
Başarılar efendim. Biz de Erdek'e hareket ediyoruz bugün. Yarından itibaren 15 gün yokuz.
Oh komşum güle güle. 15 gün şöyle uzanırsın kumlara. Bol güneş.
Bakalım efendim. Dinlenmeye çalışacağız kısmet.
Yarasın komşum. Güneşe dikkat aman. Fazlası fena çarpar. Koçum kaldır şu bisikletleri arabanın önünden.
Baş üstüne.
Cafer koş.
Bozmayalım vatandaşın moralini sabah sabah.
Abi abi hadi buyur.
Eyvallah komşum.
Sefa ile efendim, sefa ile. Görüşemezsek hakkınızı helal edin.
Eyvallah koçum.
Güle güle.
Bu kız ondan beter. Kazanamaz görürsünüz.
Aman bu da şom ağızlı.
Bir kere de ağzını hayra aç be.
Kazansın atarım kendimi buradan aşağı. Benim adım Cemil.
Atsan da kurtulsak. Bana bak. Şu 15 gün içinde bir iş aksamasın duymayacağım.
Tabii efendim. Sizin zamanınızda neyse o. Tıkır tıkır. Hiç merak etmeyin.
Hah, aferin. Servis zamanında servis, temizlik zamanında temizlik. Kapımız 24 saat kapalı ona göre.
24 saat efendim. Anahtarsız biri girsin bakayım. Hadi bakayım.
Sabri Bey biz hazırız.
Aman Allah'ım.
Anam.
Ayla Hanım bu ne kıyafet?
Ne var efendim, yol kıyafeti işte. Bol, rahat.
Evet efendim, pek rahat. Her tarafınız meydanda.
Sevim Koş Ayla Hanım şort giymiş.
Hemen de görür Allah'ın cezası. İşine bak sen hadi, ne dikiliyorsun orada?
Bakıyorum efendim.
Ayla Hanım, lütfen girer misiniz içeriye? Başımı belaya sokmayın benim gider ayak.
Yavaş olun efendim, ne varmış başınızı belaya sokacak?
Anam.
O kadar söylüyorum işte.
Aa! Ne oluyor efendim size, daha yola çıkmadan başladınız.
Başladım efendim, evet. Böyle çıkacaksanız hiç çıkmayalım daha iyi.
Allah Allah, şorta mı giyemeyeceğiz artık?
Giyemezsiniz efendim. Nedir öyle genç kızlar gibi?
Neyim eksik efendim genç kızlardan? Otobüs sıcak olur diye giydim.
Ayla Hanım saçmalamayalım lütfen. Vallahi vazgeçerim, çıkarın onu.
Ne giyeceğim peki?
Giyin bir pantolon efendim.
Hayır efendim, pantolon giyemem ben.
Bu nedir efendim? Dünyanın eşyası. 15 gün için evi mi taşıyoruz?
Bunlar sadece annemle benim eşyalarım efendim.
Ben ne oluyorum efendim?
Sizin de bir şeyiniz yokmuş efendim yazlık olarak.
Yok muymuş efendim? Bunu şimdi mi fark ettiniz? Yazıklar olsun. O kadar alışveriş yaptınız, bana bir terlik olsun alamadınız mı?
Ay ya, terliği de unutmuşuz.
Vah vah. Kumların üstünde kösel ayakkabılarla gezineceğim demek ki. Dolaşma ayak altında sen de pis musibet.
Ezecek misiniz yavrum efendim, ne oluyor?
Ezerim. 15 gün tatile gidiyoruz, yanımıza alacak bir şey yok. Yazık, yazık. Anneniz ne yapıyor içeride?
Hazırlanıyor efendim, eşyalarını topluyor.
Oh, hala mı toplanıyor? Bu ne bitmez tükenmez eşyaymış efendim maşallah. Kocanızın altına giyecek bir donu bile yok.
Heh, fazla bir şey almasaydın Gül. Babanlar getirir.
Olur mu canım, yenilir açık havada.
Bu da güzel içilir. Limonata da ne limonata ama.
Aman Sabri Bey görmesin.
Aman gidiyorlar 15 gün rahatız. Ha, Ayla Hanım'ı görme. Giymiş şortu şurasına kadar.
Şort mu giymiş?
Ha, Sabri Bey kıyameti kopardı. <laughs> Anam! Pikniğe mi götürüyormuş dedeleri bunları?
Tabii, topları da var, ip atlayacaklar.
Abla oldu benim kızlarım, abla maşallah. Mangal da yakacak sonra dedeleri. Köfteler, pirzolalar.
Oo. Ha Asımlar geliyor mu?
Bırakır mı baban Gül? Gelecekler tabii. Ailemiz bir arada olsun diye yapıyor adam bunu.
İyi. Hadi bakalım, inşallah bir tatsızlık çıkmaz da güzel güzel.
Aman Gül, güzel güzel. Bozulmasın tadımız. Ha, bardakları alayım ben.
Cemil, hadi kahvaltı hazır.
Geldim Sevim.
Otur hadi. Ne yapıyorsun yine pencerelerde?
Sınav stresi yaşanıyor bugün Sevim. 400 binden fazla genç sınava giriyor bugün. Kahramanlarımla konuşuyorum.
Bitmedi senin de şu kahramanlarınla konuşmaların.
Bir romanın hazırlığı çok önemli Sevim.
Aman şu hazırlığın bitse de bir başlasan horoz keseceğim vallahi.
Başlayınca biter Sevim, telaşlanma.
Hadi bakalım mahcup et bizi.
Bir numara olacak Sevim, göreceksin. Aylarca liste başı.
İnşallah.
Ha, Ayla Hanım şort giymiş Sevim.
Aa, gittiler mi?
Gidecekler biraz sonra, hazırlanıyorlar. Herkes geziyor Sevim. Caferler de kıra gidiyor.
Oh, biz de burada pinekleyelim.
Hava güzel, biz de gideriz.
Gidelim vallahi.
Gezelim biraz. Çok çalışıyorsun Sevim, yazık sana.
Bak ne güzel. İçkiyi bıraktın, başkalarını da düşünmeye başladın Cemil.
Düşünürüm. Benim adım Cemil.